Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Değerli hocalarım, hız kesmeden kaldığımız yerden devam ediyoruz kalıp cümlemizde. Kalıp cümlemizde leyse fehasbu bel kalıp ifadesi arkadaşlar. Bu kalıp cümlemizin anlamı da şu: sadece değil, aynı zamanda ve geri kalan bütün tercümeleri yapabiliriz. Sadece değil, hatta, sadece değil, bir de ve benzeri. Şimdi arkadaşlar leyse'nin yerine la, lem, len bunlardan bir tanesi de kullanılabilir. Şuraya yazalım. Birinci cümlemiz. İkinci boşluğumuza şu şey gelebilir. 3 yazdık arkadaşlar. İkinci boşluğumuza fehasbu yerine fakat kullanılabilir. Üçüncü boşluğumuza da şunlardan bir tanesi gelebilir arkadaşlar. Bel de gelebilir. Lakin de gelebilir. Arkadaşlar şeyi unutmuşuz. Şuraya innema da yazalım. Yazımız da çok güzel değil zaten. İnnema. Arkadaşlar şuraya innema da gelebilir. Yani innemayı yazmayı unutmuşuz. Bel ve eyden, bel kezalik, lakin eyden ya da bu eydenler olmasa da olur. Bel sadece. Bir de innema. Bunlar da üçüncü boşluğumuza gelecek olan harfleri ya da edat bağlaçlarımız diyelim. Şimdi devam ediyoruz. Sadece değil aynı zamanda. Sadece değil hatta, sadece değil bir de, sadece değil ayrıca istediğiniz tercümeyi yapabilirsiniz değerli hocalarım. Şimdi konumuzu örnekler üzerinden pekiştirelim. La tekun kari'en li kitabillahi teala fehasbu. Sadece Allahu Teala'nın kitabını okuyucu olma. Bel aynı zamanda kun murettelen lehu, murettilen lehu, onu tertil üzere okuyanlardan ol. Şimdi arkadaşlar buraya birinci boşluğumuza la gelecek, lem gelecek, len gelecek, leyse gelecek. Herhangi bir tanesi olur. İkinci boşluğumuza fehasbu ya da ne gelecek arkadaşlar? Fakat gelecek. Üçüncü boşluğumuza da bel gelecek, innema, lakin bunlardan bir tanesi üçüncü boşluğumuza gelecek değerli hocalarım. Şimdi birinci cümlemizi anladık. İkinci cümlemize geçelim. La yuaddu sayılmaz. Sukutuke anil hakkı, hakkı söylememen diyelim arkadaşlar. Hak hakkında susman, yani hakkı söylememen zemben fehasbu sadece suç sayılmaz. Bel aynı zamanda huve zulmun lil ibad, kullar için yani insanlar için bu bir zulümdür. Arkadaşlar şimdi la başa geldiğine fehasbu ortaya geldi, bel sona geldi. Şimdi ÖSYM diyelim burada şey yaptı. 2024 sonbahar YDS'sinde iki tane soru bu kalıp cümleden gelmişti değerli hocalarım. Onun için bu kalıp cümle çok önemli. Şuraya boşluk verdi diyelim. Biz ne yapacağız? Şıklara la'yı verdi, leyse'yi verdi, bel, lakin, innema verdi ve hasbu verdi arkadaşlar. Burada kafamız karışmaması gerekiyor. Birinci boşluğumuza bütün olumsuzluk edatları la, len, lem, leyse bunlar gelir. İkinci boşluğumuza hasbu gelir değerli hocalarım. Üçüncü boşluğumuza da bel. Siz beli ve olumsuzluk edatını gördüğünüzde direkt aklınıza hasbu ile fakat gelmesi gerekiyor. Üçüncü cümlemize geçelim. La te'kulil leyla, la te'kul leyl, la te'kul leyla, leyla yemiyor diyelim. La te'kulil leyla olması gerekirdi. Fasulye hadra fehasbu. Sadece yeşil fasulye yemiyor diyelim. Bel aynı zamanda te'kul eydan el brokoli, brokoli de yiyor arkadaşlar. Bu da aynı şekilde sadece bu değil, aynı zamanda ya da hatta. İnnehu leyse tavilul kâmeti. Leyse, innehu leyse huve tavilel kâmeti ve tavile leysenin haberi oluyor arkadaşlar. Bakın burada la yerine bu defa leyse kullanmış. Fehasbu sadece onun boyu uzun değildir. Bel kaviyyun eyden o aynı zamanda uzundur. Burada da aynı şekilde gelmiş. Bu örnekleri konu pekişmesi için üst üste bu kadar fazla örnek verdik. İran esbete sabit kıldı. Ennel i'timade ala. Arkadaşlar i'temede fiili konu dışı ama i'temede ala harfleriyle kullanılır. Bunu unutmayalım. Ennel i'timade ala ahirin başkalarına dayanmak leyse hataran fehasbu sadece tehlike değildir. Bel aynı zamanda hataen stratejiyen stratejik bir hatadır diyelim değerli hocalarım. Sadece değil aynı zamanda. Li'ennehu bakın değerli hocam bazen şey gelmiyor. Fehasbu ile fakat gelmiyor şuraya. Onun yerine hangisi kullanılıyor? Bunların manasına gelen bir fiil kullanılabiliyor. O da la yukteseru genellikle kullanılıyor. Li'ennehu la yukteseru ala musaadetike sadece manasına geliyor. Ala musaadetike sadece sana yardımcı olma üzerine kısıtlanmamış. Yani sadece böyle değildir. Sınırlanmamış. Li kıyasi nevmike uykunu kıyaslaman için, ölçmen için. Velakin eyden aynı zamanda yuhbiru el aharine başkalarına enneke mustayquzun senin uyanık olduğunun haberini de veriyor. Şimdi buraya ne gelmedi arkadaşlar? Buraya fehasbu fakat gelmedi. Nedeni de şu buradaki la yaktesiru la zaten olumsuzluk edatı, yaktesiru da sadece manasında fehasbu ile fakatın yerine geçmiş. Bunları da unutmamamız gerekiyor. Eşşebabu havlel alemi gençler şabun şebabın dünya etrafında yani dünyada bulunan gençler leyse kadiyeten leyse eşşebab kadiyeten leysenin haberi oluyor. Leyse kadiyeten tahtacu bu da tahtacu da kadiyetenin sıfatı oluyor. Bir konu değildir. Tahtacu ila idaretin yönetilmeye ihtiyacı olan bir konu sadece bir konu değildir. Aynı zamanda taqatun yahtacu ila istismar faydalanma için ihtiyaç duyulan bir enerjidir manasında. Sadece gençler değil aynı zamanda. Değerli hocalarım bunlar zaten hepsi aynı şeyler.
Saraybosna, Serayifu olması lazım. Saraybosna manasına geliyor. Saraybosna leysetil asimete, bakın leyseti Saraybosna el asimete fehasbu, sadece başkent değildir. Bel hiye ekberul muduni fi Cumhuriyeti Bosna Hersek. Bosna Hersek Cumhuriyeti'nin en büyük şehirlerinden sayılır. Arkadaşlar zaten Saraybosna, Bosna Hersek'in başkentidir. Burada da onu açıklamaya çalışıyor. Leyse sadece başkent değil, aynı zamanda. La yu'anil qura'u ellezine ulidu fi asr rakami min su'ubeti qiraati nasin tavilin. Okuyucular, şuraya okuyucular diyelim. Faili her zaman başa alacağız tercümede, fiili sona alıyoruz. Okuyucular dijital çağda, yani dijital çağda dünyaya gelen okuyucular uzun metin okumalarından sıkıntı sadece uzun metin okumalarından sıkıntı çekmiyorlar bu okuyucular. Fehasbu sadece. Bel inne kesirun minhum fekadu meharetel kıraatil mutaammika. Bel aynı zamanda inne kesiren minhum, o okuyucuların çoğu fekadu meharetel kıraatel mutaammikati, taammuk umkun derinlikten geliyor. Derin okuma becerisini de kaybetmişler manasına geliyor. Şimdi değerli hocalarım, la ana yuani min harcıyla kullanılıyor. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Çok önemli. Bir de şurada mesela el kurra gelmiş. Müfred gibi gözükebilir ama ondan sonra ne olmuştur? İsim mevsulumuz da ellezine gelmiş. İsm mevsul konularında bunlar önemli. Bazen çoğul müzekker bir şey gelebiliyor buraya. Mesela kadin, kudatun. Kudatun bazı öğrenci arkadaşlarımız buraya elleti diyebiliyor. Biz sadece şuraya bakmıyoruz. Hem kurra ismine bakacağız isim mevsullarda, bir önceki marife isim, hem de bir sonraki fiile dikkat etmemiz gerekiyor. Biz son cümlemize bakalım. وَلَا تُؤَدِّ هَذِهِ التَّغْيِرَاتِ اَدَّا يُؤَدِّ ila harcıyla kullanılıyor. Sebep olmak. Edda ila, efda ila, kade ila, esfere an, tesebbebe fi. Bunlar hepsi sebep olmak manasında. وَلَا تُؤَدِّ هَذِهِ التَّغَيِّرَاتِ. Arkadaşlar ismi işaretler de bir sonraki zaten bulunan isme işaret ediyorlar. Şu da çoğul ve akılsız varlık olduğu için ismi işaretimiz burada ne gelmiştir? Hazihi gelmiştir. Bunları bilmemiz gerekiyor. Bir de tueddi fiilimiz de kendisinden sonra gelen faile göre şekilleniyor. Bizim bunu bilmemiz gerekiyor. وَلَا تُؤَدِّ هَذِهِ التَّغْيِرَاتِ اِلَى تَضْخِيمِ خَطَرِ الْفَيْضَانَاتِ. Tadhimi خَطَرِ الْفَيْضَانَاتِ sellerin risklerinin büyümesine sebep olma manasında. Sadece bu değişiklikler sellerin sel tehlikelerinin büyümesine sebep olmuyor.
Bel tada'u liza kezalike aynı şekilde bırakıyor. El mezide minen nasi birçok insanı adidun min, kesirun min, mezidun min fi turuqi tariqil eza eziyet yoluna. Yani onlar eziyet çekiyorlar manasına geliyor. Sıkıntı yaşıyorlar. Şimdi arkadaşlar ve la tuaddi edda yuaddi ila ile kullanılıyor. Bu bizim için önemli burada. Mezidun min, kesirun min, adidun min bunlar önemli. Tadhim enflasyon manasına da gelebiliyor. Bu da bizim için önemli olacaktır. Zaten burada kalbi ifademiz de la fehasbu bel. Sadece bu değil aynı zamanda manasına geliyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.